İnsanın yaratılış serüveni sizlerle. İnsan kusursuz bir şekilde yaratılmıştır. Yüce Allah sonsuz gücü ve kudretiyle muazzam bir şekilde yaratmıştır. Bilinçli bir oluşum olan yapının iç tarafında kalan hücreler zamanla trilyonlara ulaşarak doku ve organları meydana getirecektir. Anne bedeni ve hücreler yeni bir insan için hazırlanır. Bebeğin anne karnında gerçekleşen embriyolojik gelişimin 3 farklı evrede gerçekleştiği işte bugün bilinmektedir. Bu evreler günümüzden 1400 yıl önce inen Kur'an-ı Kerim'de Zümer suresi 6. ayette şöyle haber veriliyor. Sizi de annelerinizin karınlarında üç karanlık içinde bir yaratılışın ardından diğerine çevirerek yaratıyor. Rabbiniz olan Allah işte budur. Egemenlik tümüyle O'na aittir. Ondan başka Tanrı yoktur. O halde nasıl olur da yüzünüz haktan çevrilir? İnsanın yaratılışı ne kadar harikaysa bu harika hadiseyi haber vermek de o kadar harika bir durumdur. Ve insanın yaratılış serüvenini Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'inde bizlere bildirmektedir. Mü'minun suresi 12 ila 14. ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Andolsun ki insanı süzme çamurdan yarattık. Sonra ona nutfe halinde sağlam bir yere yerleştirdik. Sonra nutfeyi kan pıhtısına çevirdik. Kan pıhtısını bir çiğnemlik et yaptık. Bir çiğnemlik etten kemikler yarattık. Kemiklere de et giydirdik. Sonra onu başka bir yaratık yaptık. Biçim verenlerin en güzeli olan Allah çok yücedir. Tabiattaki bütün canlılar içinde gerek biyolojik, gerekse psikolojik yönden en gelişmiş canlı kabul edilen insan, bilebildiğimiz kadarıyla Allah'ın dünyadaki en büyük eseri olduğu için Yüce Allah da insanın yaratılış serüvenini özetleyen ayetler bildirir. Sperm ve yumurtanın birleşmesiyle oluşan 46 kromozomlu hücre yaklaşık 9 ayda yaratılacak yeni insanın ilk hücresidir. Tüm vücudun planını içinde barındıran bu ilk ve tek hücreye zigot denilir. Bu dönemde rahimde gerekli hazırlıklar yapılır. Öyle ki anne bedeni gönderilen mesajlarla bu iş için yeni bir düzene geçirilir. Rahme doğru yüzer şekilde ilerleyen bir hücre yığını konumundaki zigot da sanki ben buradayım mesajı içeren biyokimyasal bir sinyal gönderir. İnsanın yaratılış serüveni böyle başlar. Henüz birkaç hücreden oluşan zigot ve anne bedeni arasındaki haberleşme olağanüstüdür.
Bu işleri zigotun yaptığı varsayılırsa bir mesaj göndermesi gerektiğini ve bunu kime, nasıl yollayacağını nereden bilmektedir? Zigotun sağladığı hormon sonuçta moleküler olarak oluşmaktadır. Öyleyse bu moleküllerin ulaştığı yerdeki hücreler bu moleküllerin ortaya ne amaçla ulaştığını, ne demek istediğini nasıl anlarlar? Şuurlu bir insan bildiği dilde okuduğunu anlar. Bu şuursuz hücrelerin gelen mesajları okuyup anlamış gibi mükemmel şekilde hareket etmeleri onların yaratıcı değil, sadece yaratılan olduğunu gösterir. Bölünerek çoğalan hücre topluluğu yüzlerce hücreden oluşan bir dut küresi meydana getirir. Eğer 40 hafta boyunca hücreler hiçbir değişime uğramadan sadece bölünerek çoğalsalardı, 40 haftanın sonunda dünyaya gelen şey herkesin kucağına alıp sevmek istediği minik bir yavru yerine trilyonlarca hücreden müteşekkil üzüm salkımı gibi bir et yığını olurdu. Halbuki daha 4,5 günlükken değişimi başlar. Bu hücreler bir gayeye hizmet etmek üzere kenara doğru itilirler ve insanın ilk yapısının içi boşalır. İçi sıvı ile dolu lastik bir topa benzeyen taşlı yüzük manzarası ortaya çıkar. Bu manzaraya sahip olan hücre topluluğu 4,5 günden sonra rahme gelir ve tutunacak bir yer arar. Bu yapılanma ileride meydana gelecek olan hücresel değişikliklerin temelini oluşturmada ilk adımdır. Zigot bölünüp çoğalarak rahme doğru ilerlerken yumurtanın içindeki besin deposunu kullanmaktadır. Ancak bu depo rahme gelene kadar tüketilir ve yeni bir kaynak gerekir. İşte tam bu sırada anne rahmi ileri görüşlü ve üstün zekalı bir varlık gibi hareket eder. Hamilelik ürünü taşımak üzere hazırlanmakta, hareketsiz ve bol gıdalı bir hale gelmektedir. Kan damarlarını zigotu beslemek üzere yüzeye doğru ulaştırarak dolaşımını zenginleştirmekte, gelen misafiri bağrına basmak için hazır beklemektedir. 40 hafta boyunca kalacağı yere gelen zigot, gömülmemek için uygun bir yer arar. Zigotun rahme yuvalanması bir tohumun toprağa gömülüşüne benzer. İçi boşalmış lastik topa benzeyen yapının dış tabakasını çevreleyen hücreler kemirici vasıfta olup rahimin içine doğru uzanmaya, gıda maddelerini zigota ulaştırmaya başlarlar. Zigot rahim duvarlarına gömüldüğünde etrafı kanla dolar ki burası annenin damarlarından toplanan bir besin deposudur. Anne rahmi şimdiden fedakarlığa başlamış, damarlarını kemirerek ilerleyen hücrelere yol açmıştır.
Kemirgen hücrelerin ürettikleri bir takım kimyevi maddelerle rahim duvarına gelen kılcalların çerperini parçalamaları, 40 haftasını emniyet ve güven içinde geçireceği yere gelen zigot için hayati bir tedbirdir. Şayet bu tedbir alınmasaydı sağlam bir karargahta 40 hafta geçirmeye gelen zigotun hayatı daha başlamadan sona erecekti. Zigottan neşet eden ve kaynağı aynı olan hücrelerin bir kısmı farklı bir vazife üstlenerek büyüyüp gelişecek olan bebeğe hayati destek sağlamak üzere plasentayı, bebeğin eşini yani ana rahmindeki bebeğin beslenmesi, hamileliğe özel olarak ortaya çıkan, doğumla vazifesi sona eren özel bir oluşumu meydana getiren diğer bir kısmı da inşa etmek üzere farklılaştırmaya başlar. Toprağa gömülen tohumun sulandıkça büyüyüp filiz vermesi gibi anne rahmine gömülen zigot da annenin dolaşımından beslenerek zamanla büyüyüp gelişecek, değişecek ve insan meyvesini verecektir. Zigotun hem ana rahmine gömülmesi hem de bir insana dönüşmesinde meydana gelen reaksiyonlar celabi dikkattir. Bugünden sonra o yeni bir safhaya girmekte ve embriyo öncesi dönem başlamaktadır. Embriyologlara, histologlara, fizyologlara, hasılı onlarca fakülte bitirmiş bilim adamlarına taş çıkartacak bir bilgiyle hareket eden bu yapı, aklı selim sahiplerine hikmetli dersler vermektedir. Embriyonun oluşumunda ve embriyoyu barındıran hücrelerin geçirdikleri değişimlerde mucizevi bir şekilde çok açık bir plan ve sevk vardır. Hücrelerin gerektiği zamanda belirli maddeleri üretmesi, belirlenmiş yerlere yönelmesinin tesadüfi olması düşünülemez. Bu mükemmel, planlı ve şuurlu işler ilmiyle, kudretiyle ve iradesiyle Yüce Allah'ın kontrol altında gerçekleşmektedir. Sadece 3 tip hücre tabakasından insan vücudundaki bütün organların, dokuların, sistemlerin, damarların, kanın yaratılması, düşünen her insana çok şeyler anlatan mucizevi işlerdir. Üstelik bu üç çeşit hücreden yaklaşık ayrı fonksiyona sahip 200 tip hücrenin, yani organın, kemiklerin, gözlerin, kulakların, beynin planlı ve programlı bir faaliyetle yaratılmasında sıra, zamanlama ve yerleştirme çok önemlidir. İşte insanın Rabbi onu böyle çok hassas aşamalardan geçirerek mükemmel hale getirir.
Sperm tarafından döllenen yumurta saatler geçtikçe bölünür ve büyük bir hızla büyür. Bebeğin anne karnında gerçekleşen bu embriyolojik gelişimin 3 farklı evrede gerçekleştiği işte bugün bilinmektedir. Bu evreler günümüzden 1400 yıl önce inen Kur'an-ı Kerim'de Zümer Suresi 6. ayette şöyle haber veriliyor. Sizi de annelerinizin karınlarında üç karanlık içinde bir yaratılışın ardından diğerine çevirerek yaratıyor. Rabbiniz olan Allah işte budur. Egemenlik tümüyle O'na aittir. Ondan başka Tanrı yoktur. O halde nasıl olur da yüzünüz haktan çevrilir? İnsanın yaratılışı ne kadar harikaysa, bu harika hadiseyi haber vermek de o kadar harika bir durumdur. Ve insanın yaratılış serüvenini Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'inde bizlere bildirmektedir. Tabiattaki bütün canlılar içinde gerek biyolojik gerekse psikolojik yönden en gelişmiş canlı kabul edilen insan, bilebildiğimiz kadarıyla Allah'ın dünyadaki en büyük eseri olduğu için Yüce Allah da insanın yaratılış serüvenini özetleyen ayetler bildirir. Yüce Yaratıcı, yapıp yaratanların en güzeli olan Allah çok yücedir buyurur. Adeta en güzel eseriyle övünür, bu da Kur'an'ın insana verdiği en büyük değerin ifadesidir.